Değerli izleyicilerimiz, Bilecik'te, İnhisar'da gerçekten çok güzel insanlarımızla, vatandaşlarımızla karşılaştık. Gördüğünüz gibi nar hasatını da inşallah hem tarla sahibiyle hem işçileriyle birlikte, çalışma arkadaşlarıyla birlikte yaptık. Artık hava karardı. Çok değerli belediye başkanı, İnhisar Belediye Başkanı Nihan Arslan hanımefendi. Efendim şu anda o da geldi hasata. Çünkü kendisi de aynı zamanda bir çiftçi. Eli hamurdan, ayağı çamurdan eksik olmayan bir belediye başkanımız. Kendi ilçesinde, kendi köylüleriyle birlikte, yurttaşlarıyla, vatandaşlarıyla birlikte de kooperatifler kuran, özellikle tarıma da çok büyük katkıları olan bir isim. Başkanım öncelikle nardan başlayalım. İnhisar narı Türkiye'de nerede?
Çok aşırı derecede iddialıyız. Türkiye'de yenilmesi gereken birinci kalite sofralık deve dişi nar bizde var. Çok iddialıyım. Bunlardan daha lezzetlisini, daha güzelini hiçbir yerde bulamazsınız ve yiyemezsiniz.
Başkanım aynı zamanda da çok ciddi manada bir tarım ilçesiniz.
Evet.
Gelirken gördük, seraları gördük.
Aynen.
İnhisar'da neler ekiliyor, neler biçiliyor? Türkiye tarımına, Bilecik tarımına ne tür katkılar sunuyorsunuz?
İnhisar mikroklima özelliğine sahip bir ilçemiz. Antalya'dan sonra İstanbul, Ankara, Bursa, Adapazarı, çevre illerimizin hepsini biz ara ürün olarak biz çıkartıyoruz. Antalya'dan sonra Küçük Antalya olarak adlandırılan ilçemiz zaten. Biz Türkiye ekonomisine katkıda bulunuyoruz.
Başkanımın gözleri parlıyor. Onu ben hissettim. Kadın elinin değmesi. Zaten tarımın içindesiniz ama o nasıl bir duygu bir yönetici olarak?
Evet.
Neler hissediyorsunuz?
Çok güzel, doğup büyüdüğünüz yerlere hizmet etmek o kadar güzel bir şey ki. Çok mutlu ediyor beni de. Biz sadece ürün olarak satıyorduk. Bundan sonra inşallah ürünü değerlendireceğiz. Nar olarak değil de narın ürünlerini yaparak satmaya başlayacağız.
Lokum.
Kurutma makinemiz geldi. Kurutacağız. Kabuğuna kadar her şeyini kurutacağız. Her şeyinden faydalanacağız. Suyunu çıkartacağız. Pekmezini yapmaya başladık. Ekşisini yapacağız. Narın tüm ürünlerini önümüzdeki yıllarda raflarda görebileceksiniz inşallah.
Yolunuzu eğer Bilecik'e düşürürseniz ki çok ciddi manada yerli ve yabancı turist alan bir ilimiz Bilecik, ama İnhisar'a da mutlaka uğrayın. Özellikle kadınlar uğrayın. Başkanımızın gözündeki ışıltıyı görün. Onunla neler üretebileceğinizi, neler yapabileceğinizi, burada üretilen ürünleri de kendi illerinde nasıl pazarlayabilirler? Onunla ilgili de bir girişiminiz var mı Sayın Başkanım? Bir talepleri olursa bunları karşılayabilir misiniz?
Evet. Her konuda yardımcı oluruz. Buyursunlar gelsinler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.